Özellikle son birkaç yıldır İstanbul'a bir türlü kar yağmamasının nedeni belli oldu efendim. Mega kentteki yoğun binalar, yolları kaplayan asfalt, rekor sayıdaki araç ve kenti çevreleyen deniz, ısı adası denilen bölge oluşturuyor. Bu yüksek ısılı alanda karı daha yeryüzüne düşmeden eritiyor. İstanbul'a kar yağması için uzmanlar Şubat ayını işaret ediyor.
Kar havası var mı?
Var ama yani bir türlü gelemedi, bekliyoruz. <laughs> Hasretle bekliyoruz, gelmedi.
Var, kar soğuğu var. Çünkü ayak uçlar üşüdü mü belirtisi. Ama yağmıyor. Yükseklere yağıyor mu?
Megakentin komşu illeri beyaza büründü. Yağdı yağacak denilen kar bir türlü gelmedi. İstanbullular kara hasret kaldı.
Evet, yağmıyor maalesef.
Özlediniz mi karı?
Çok özledim ya. Yağsa da görsek şöyle.
Sıcaklık eksi bir sıfırın altına düşmeye başladığında zaten kar yağışı olağan olarak düşmeye başlıyor. Ama bu iki üç derecelik sıcaklık payındaki yanılmalar yağışın şeklini değiştiriyor.
Efendim ben Ağrı'dan geldim. Buranın havası hiçbir şey değil bizim için.
Ağrı'da daha farklı değil mi?
Eksi on beş şu anda.
İstanbul'da kar soğuğu var ama karın kendisi yok. Megakentin çevre bölgesinde yüksek tepelerinde kar yağıyor. Ancak şehir merkezine geldiğimizde karı ne yazık ki göremiyoruz. Sebebine gelince yoğun betonlaşma ve araç sayısının fazla olması gösteriliyor.
Buradaki problem sıcaklıkların yeteri derecede düşmemesi. Merkezin tabii ısı adası etkisi var. Bununla birlikte sıcaklıkları biraz daha yumuşatıyor ve o eksi değerleri düşmesini önlüyor.
Binaların ısısı, İstanbul'un çok geniş bir yüz ölçümüne dağılması muhtemelen karın inmesini engelliyor.
Peki ısı adası ne demek?
Şehrin kendi yani iç enerjisinden, şehrin işte örneğin işte araçların egzozu diyelim. Araçlardan kaynaklanan enerji, ısıtmadan kaynaklanan enerji, şehirdeki hareketlilik, yani bir e, şehrin bir saldığı bir ısı var. Isı adası dediğimiz şey e, şehrin kırsala göre sıcaklığının biraz daha yüksek olması.
Şubat ayında İstanbul yeniden soğuk hava etkisine girecek. Megakentlerse bekledikleri kar yağışını belki o tarihlerde görebilecek.
Kar yağma olasılığı da var. Özellikle de o Şubat'ın ikinci haftasındaki e, sistemin kar yağışı bırakma olasılığı da bulunuyor.